Ne demiştim? Yüreğinle göz her şeye takılır. İstemese de. Sana şunu yapma, bunu yapma demeyeceğim. Biliyorsun çok konuşmam. Hissederek, yansıtarak, seslenerek, dokunarak, insana yakışan ehliyetinle, emniyetinle. Gece yıldızsız olur mu diyorsun? Olur. Yağmurlu günde oldu mu? Oldu. Sevmedin mi? Sevdim. Yani diyorum ki yağmur say beni. Hani kanatları ıslak kuşların telaşla sığındığı iki duvar arasındaki yuvan mıyım? Bileyim. Yani güvercin yüreğinle gel çırp bütün ıslaklığını yüreğimde kurutayım. Bakma bulutlara, o da sebepsiz kızan, yanıp yanıp sönen hoyrat bir şiddetin kölesi. Izdırabı kendine. Yağmur olur, buz olur, buğu olur, damla olur, yol bulur. Ne demiştim? Yüreğinle göz her şeye takılır, istemese de. Ama o istemediğim bakışı gördüğümde bitersin bende. Tekrar olmaz. Kapat göz kapaklarını, uzat ellerini avuçlarıma. Bırak o beyaz bastonu, uzan kapısı açık kalbin sırça köşküne. Uyumak yarı ölüm bilirsin. Ruhun geceye emanet. Rüyalarsa umudun yarıda kalmış açlık hissine.
Doya doya yaşıyorsan, hatta bir boşluğa düşüp birden irkiliyorsan deprem gibi, yastığına göm göz bebeğini. Dön gerçeğine, sarıl sendeki sene. Yaradan'ı gördün mü? Haşa. Kime kurmuşsun seccadeni? Taptığına. Ulaşmak için ne olmuşsun? Ermiş. Bu makam, hangi makam? Hayret makamı. Yani demem o ki, ister Rabbini, ister sevdiğini, körler de sever. Körler de sever. Körler de.